Tekrardan selam. Bu podcast'ı açtığına göre belli ki sen de bazen nefes almayı unutturacak kadar yoğun bir kaygı yaşıyorsun. Belki aniden gelen bir daralma hissi, belki geceleri tam uyumaya çalışırken zihnine üşüşen ya olmazsa korkuları, belki de geleceğe dair o belirsizlik hissi. Hepimiz yaşıyoruz bunu ve bugün bunu konuşmak istiyorum seninle. Kaygı nedir? Bize neyi anlatmaya çalışıyor? Ve biz kaygıyla nasıl barışabiliriz? Bugün birlikte bir nefes alalım ve bu sessiz savaşın sesini biraz kısalım. Peki kaygı bizimle ne yapmaya çalışıyor? Kaygı kötü bir şey değil aslında. Evet, yanlış duymadın. Kaygı beynimizin bizi koruma şekli. Gelecekte olan bir tehlikeye karşı bizi hazırlamak istiyor. Ama sorun şu. Bazen beynimiz düşman gölgesi görse bile alarm veriyor. Hiçbir şey yokken kalbin hızlı hızlı atmaya başlıyor. Nefesin sıklaşıyor, ellerin terliyor. Çünkü zihnin ya başarısız olursam, ya rezil olursam, ya yalnız kalırsam, peki ya kaybedersem gibi sorularla dolup taşıyor. Kaygı aslında geleceği kontrol edememenin getirdiği bir korku ve en çok da kontrol edemeyeceğimiz şeyleri düşünürken geliyor. Kaygının sesini duy ama onunla birleşme. Kaygı geldiğinde kendine şunu hatırlat. Bu his geçici. Kaygı sana her şey kötü gidecek diyebilir. Ama bu gerçek demek değil. O sadece bir ses. Sen o ses değilsin. Sen o sesi duyan kişisin. Birlikte nefes alalım. Şu an bir anlığına gözlerini kapatmanı istiyorum. Derin bir nefes al. dört saniyede nefes al, dört saniye tut, dört saniyede ver. Tekrar yap. Bu nefes egzersizi bile zihnine tehlike yok sinyali gönderir. Kaygı geldiğinde bu egzersizi yapmak zihninin panik modundan yavaş yavaş çıkmasına yardım eder. Kaygının en büyük kaynağı kontrol edemediğimiz şeyleri kontrol etmeye çalışmamız. Bugün kendine şunu sor. Ben neyi kontrol edebilirim? Gelecekle ilgili kaygı mı duyuyorsun? Elinden geleni yapıyor musun? Eğer yapıyorsan geri kalan kısmı artık senin kontrolünde değil. Bir sınav mı var? Elinden geleni yaptın mı? Yaptıysan artık nefes alabilirsin. Bir ilişki mi? Elinden geleni yaptın mı? Yaptıysan kendini suçlamayı bırakabilirsin.
Kendinle şefkatli konuşmak zorundasın. Kaygılandığında kendine kızma. Niye böyle hissediyorum diye kendini suçlama. Bu seni sadece kötü, daha kötü hissettirir. Bunun yerine şöyle söyle. Kaygılanmam normal. Bu bir süreç ve geçecek. Kendine bir arkadaşın gibi davran. Çünkü en çok kendimize sert davranıyoruz. Oysa kaygı insan olduğumuzu hatırlatan bir işaret. Küçük hatırlar, küçük adımlar, büyük ilerleme. Bazen kaygı o kadar büyük görünür ki adım atamaz hale geliriz. O yüzden büyük düşünmek yerine küçük düşün. Bugün sadece bir adım at. Belki sadece yataktan kalkıp odanı toplamak, belki bir mail göndermek, belki on dakikalık bir yürüyüş yapmak. Küçük adımlar kaygının zincirini kırar. Çünkü hareket kaygının panzehridir. Ya da düşüncelerini kağıda dök. Kaygı kafanda dönüp durduğunda onu yazıya dök. Şu an neden kaygılıyım diye sor ve cevapla. En kötü ne olabilir diye sor ve cevapla. Çoğu zaman zihnimizde büyüyen kaygılar kağıda döküldüğünde küçülür. Çünkü onları somutlaştırmak gözümüzdeki sis perdesini aralar. Hatalardan da korkma. Bazen kaygının sebebi geçmişte yaptığımız hatalar olur. Bir hata daha yaparsam korkusu bizi kilitler. Ama şunu hatırla. Hata yapmak insan olmanın bir parçasıdır. Ve hata yapmamak için hiçbir şey yapmamak en büyük hatadır. Hataların seni tanımlamaz. Onlar seni şekillendirir. Kaygı seni tanımlamaz. Kaygı yaşamak senin zayıf olduğun anlamına gelmez. Herkes kaygı yaşar ama herkes bunu itiraf edemez. Sen bu duyguyu fark edip bir adım atıyorsan zaten güçlüsün. Sen sadece kaygını yaşıyorsun. Kaygı sen değilsin. Bugün seninle kaygının iç yüzünü konuştuk. Belki bu bölüm seni biraz rahatlattı. Belki de kendine şefkatli bakman gerektiğini hatırlattı. Unutma, kaygı hayatının tamamı değil, sadece bir kısmı. Ve sen bu hayatın direksiyonundasın. Korkularına rağmen adım attığın her an kendin için bir şey yapıyorsun. Kaygıya rağmen yaşamak en büyük cesarettir. Bugün de kapanışımızı yapalım. Bu kendi kendimeydi. Bir sonraki bölümde yine birlikte düşünmek üzere. Kendine çok iyi bak.